Çocuklar ne oynuyorsunuz?
Hadi.
Lara ne kadar güzel olmuş burası.
Hadi. Anne.
Ay kediye bakayım. Oo, çok tatlı. Şuna bak, yumuk yumuk gözleri. Ay ne kadar güzel şeyler oynuyorsunuz siz böyle. Lara ne güzel yapmışsın. Aferin kız sana. Burası park mı Lara?
Evet.
Popcorn mu satıyorsun?
Evet. Anne, anne. Bak bak bak.
Oo, müşterilerin de gelmiş.
Evet. Bisiklet de geziyor.
Popcorn, popcorn. Bisiklet mi geziyor? Ay nasıl binmiş o ona?
Evet. Anne, anne, anne.
Efendim, efendim.
Geziyor.
Evet, park burası değil mi?
Bu çıkıyor, çıkıyor şuradan gidiyor.
Dikkat et, takla atarsın. Dikkat et.
İşte.
Nereye gidiyor? Şurada arkadaşları var galiba.
Evet.
Aa, orada Barbie bayılmış. Ne olmuş Barbie'ye? Düşmüş orada.
Bayılmamış, düşmüş.
Düşmüş mü? Gel kaldıralım seni. Niye düştün sen Barbie?
Ben onu kaldıramadım.
Kızını da bebek arabasına koymuş, gezdiriyor.
Anne, anne, anne.
Evet. Hangi meyveler var orada?
Anne, anne.
Efendim bebeğim.
Gıdı.
Hangi meyveler var orada? Ananas, elma, üzüm, muz, limon. Her şey varmış.
Gıdı. Anne, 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 anne.
Efendim bebeğim, efendim.
Gıdı.
Meyve mi yiyorlar onlar?
Pok pok. Ben de gelebilir miyim?
Lara neler oynuyormuş bakalım.
Tabii ki. Ama, anne, ama. Şimdi anne, anne.
Evet, orada da mama var, hamburgerler var.
Ama. Abi, ben de oturacaktım.
O da biber.
Ben sandalye yok.
Sen de orada yemek hazırla Egemen. Bana hamburger hazırlayabilirsin mesela.
Baba.
Ha, mısır mı getirdin? Getireyim hadi. Ellerine sağlık. Al bakalım.
Ben, ben de işte baba.
Lara sen neler oynuyorsun?
Oynuyorum. Bu, ben, bu da patlamıştı ama ben de istiyorum diyor. Yer kalmamış. Bak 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 bak.
Parkta oynayacak yer mi kalmamış ona?
Bak bak. Anne. Anne.
Sen hangisini istiyorsun Egemen? Kavga etmeden oynayın. Bak bir sürü oyuncak var. Bak sen de bunu salla. Hadi gel salla sen de bunu. Ay devrildi. Getir ben tutayım. Sen de salla. Salla bakalım.
Ay ne kadar güzel bak bu da. Ay <laughs> devrildi.
<laughs>
Ağır geliyor.
Nasıl alayım bak.
Sen salla hadi.
Dede. Anne. Anne.
Efendim bebeğim?
Dede.
Evet, onlar da mısır bekliyorlar.
Bak anne.
Ay çok hızlı sallanıyor, çok hızlı. Düşecek şimdi, düşecek şimdi.
<laughs> Ee, diyecek şimdi.
Çok iyi tutunmuş, düşmüyor. Baksana eliyle tutuyor resmen.
Anne. Anne.
Efendim Egemen'cim.
Dede.
Kaydırak o da. Sen de bir tane bebeği kaydır oradan hadi.
Aa, bir dakika.
Kaydır bir tanesini Egemen sen de oradan.
Anne düştü.
Eyvah, bisikletle düştü. Ambulans çağıralım.
Abla çok kolay kalkayım. Anne.
Ambulans gelsin, ambulans. Nani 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 nani. Nerede ambulans?
Anne. Anne.
Efendim.
Anne.
Egemen meyvelere takıldı. <laughs> Çıkarıp ye hadi.
Anne.
Hamdi.
Arkadaşım, hadi bisiklet.
Çok yaşa, çok yaşa. Yaz nezlesi herhalde.
Arkadaş. Ne?
Yaz nezlesi herhalde.
Aha.
Bahar aylarında polenler çoğalıyor ya.
Aha.
Onlar hapşuruk yapıyor.
Arkadaşım, arkadaşım. Efendim hadi birlikte bisiklet sürelim. Sıcaktan çıktı. Aa evet. Sürelim. Ama. Ama.
Anne, anne, anne.
Sallanıyor. Bu hangisi ya?
Efendim, efendim Egemen.
Hadi, hadi sen burada yat bakalım.
Anne, anne, anne.
Evet, evet mama.
Ben de bisikletimden çıkartayım. Şöyle arkadaşım da sürsün. Ben güneşlerini alsın. Şurada arkadaşım sürsün.
Arkadakiler ne yapıyor Lara? Bebek arabasındaki arkadaş.
İşte onlar da böyle bir şey var.
O arkadaşı da çağırın bebek arabasındakini. O da parka gelsin.
Aa ben şuramam ama ben şuramam, ben küçüğüm.
Hmm, bebek mi o?
Aa tamam o zaman. Şöyle bir şey koyalım.
Egemen sen popcorncu mu oldun?
Baba.
Evet, popcorn arabası. Bağırıyorsun böyle. Popcorn, popcorn, popcorn diye.
Ben de çıkartalım mı? İçinde bir şeyler var ki.
Aa, ne varmış içinde?
İçinde bir şeyler var.
Aa, merak ettim.
Yokmuş yokmuş.
Yok muymuş?
<laughs> Bak bunu açılıyor. Eskiden açılmıyor, şimdi açılıyor.
Bakayım, çok güzel bir şeymiş ama o rengarenk. Renkleri falan da çok güzel. Sen de bebeği mi öpüyorsun? Ay ay. Ben de öpeyim.
Ama öperken de buraya dağıtmış.
Biraz dağıtmışsın Egemen.
Sen de bir şeyler hazırla Egemen. Yemek falan hazırla. Çay yap. Bak burada çok güzel fincanlar var. Ben de size çay koyayım şurada. Çay mı isterseniz kahve mi? Ne hazırlayayım size? Şöyle.
Yanımıza gelebilirim mi? Gelebilirim.
Fışt. Fışt. Lara'cığım. Sana kahve hazırladım. İçer misin?
Evet, içerim.
Al o zaman.
Tamam. Şu kızı.
Şöyle bırakıyorum o zaman. Bunu da ben alayım. Karşılıklı içelim fincanlarımızla. Ya ne kadar tatlı bu fincanlar.
Kardeşimden oyun oynarken anne kaçırıyor değil mi?
Evet. Bu fincanları Egemen de çok seviyor. Lara'dan alıp alıp kaçırıyor. Lara da kıracak diye çok korkuyor.
Zaten bir vurarsa kırılır.
Evet, bir tanesini kırmıştık, betona düşmüştü. Çünkü gerçek porselen.
Ay, evet. Ay. Bunları alsa bir şey olmaz.
Onlarla istediğin gibi oynayabilirsin Egemen.
Atıyorum. Bay bay.
Bay bay. Hiçbir şey olmadı.
Amca!
Evet, attı ama kırılmadığı için attı. Kahveni içiyor musun Lara'cığım? Karşılıklı içelim. Gel şerefe yapalım. Şerefe. <laughs>
Ay, salıncak düşmüş.
Ay, salıncak düşmüş. Salıncak dolu da olsa düşüyor, boş da olsa düşüyor.
Evet. Herhalde gizemli salıncak boşta olsa bir daha gizemli birisi düşüyor.
<laughs> Olabilir. Parkta da salıncaktan inince hala sallanmaya devam ediyor ya.
Evet.
Sen de her seferinde heyecanlanıyorsun. Anne, salıncakta biri mi var acaba? Gizemli birileri mi var?
Gel şöyle koyalım şöyle.
Ne kadar güzel oynuyorsunuz siz öyle.
Onu da koyalım.
Ne kadar iyi anlaşıyorsunuz abla kardeş.
Bunu da koyalım şöyle. Ben ve eve gelip alıyorum. Ben hamburger satıyorum öyle.
Hamburgerci mi oldun şimdi?
Mehmetçi, hamburgerci, Mehmetçi, hamburgerci. Tamam, alalım onu.
Egemen sen siparişini ver. Ablan hazırlasın.
Şimdi
Ah, kıyamaz annesine. Ne bu annesine getirir. Hı.
buyurun, buyurun.
Yedim ben. Al bakalım. Hı. Şey, ben bir tane domatessiz hamburger alabilir miyim? Benim domates alerjim var da.
Tamam. Ne?
Egemen düşüyordun Egemen.
Domatessiz hamburger mi?
Domatessiz hamburger. Ya sandviç de olabilir ya.
Tamam. Tamam. Ben domatessiz hamburger veriyorum.
Tamam.
Ay tabağa da koyuyor.
Evet, tamam. Ketçap mayonez atayım mı?
Hamburgerim hazır mı acaba? Ketçap olmasın, mayonez olabilir.
Ama tamam. Ama ama
Muz mu getirdin bana? Hmm, teşekkür ederim. Al bakalım.
bize.
Yedim, teşekkür ederim. Koyabilirsin yerine.
Anne. Burada.
Efendim.
Anne.
Efendim.
Böyle.
Bisiklet biniyor değil mi? Yaşasın.
Buyurun.
Domatessiz hamburgerim geldi.
Anne, anne, anne.
Efendim.
Dede.
Kaydırak. Egemen sen parkta en çok hangisini seviyorsun? Kaydırak mı, salıncak mı?
Dede.
Kaydırak mı? Lara sen hangisini en çok seviyorsun? Kaydırak mı, salıncak mı?
Salıncak.
Sen zaten bebekliğinden beri salıncaktan hiç vazgeçmedin.
Şey çok şey anne çok salıncakta sallanırsam uykum geliyor, uykum geliyor. Fazla uykum geldi. Uykumu tutuyorum resmen.
Aynen. Sonra eve gelince de birden kaçıyor uyku ne hikmetse, değil mi Lara?
Evet.
Sonra da zorla uyutuyoruz Lara'yı. Ay bisikleti ne kadar güzelmiş o bebişin. Bisiklet sürmeyi de çok seviyormuş. Ay ablasına da neler içiriyor. Ne var onda Egemen? Ne içiriyorsun ablana?
Şey video dondurma anne dondurma videosunda kardeşimin dondurma yedirmişti.
Bana da getir. Evet. Önce kolunu sıktırmıştı.
Evet son.
Sonra da dondurma <laughs> yedirmişti.
Evet.
Kardeş kardeşle kavga da ediyor, barışıyor da, değil mi?
Aa düşüyorum.
Ha düştü.
Bu da yaralandı bu da.
Evet. O zaman tedavi edelim onları.
Evet.
Hadi kim doktor olsun?
Ben.
Hadi o zaman nani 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 nani.
Nani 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 nani.
Doktor Lara, Doktor Lara. Çabuk parkta düştü çocuklar, tedavi edin.
Tamam. Tamam. Bu güneşleniyor.
Bu güneşlensin biraz. Hava zaten çok sıcak.
Bunun annesi de şurada yatıyorlar.
Bol bol D vitamini alsın. Aa, onları da uyandıralım artık ya.
Baba. Evet. Anne.
Saat kaç oldu artık uyansınlar.
Anne.
Efendim aşkım.
Anne.
Hı.
Anne. Baba.
Evet baba değil mi o? Anne ile baba. Hadi uyandırın. Anne ile babayı uyandırın.
Ay kızım ne oldu ya? Kızım ne oldu ya?
Parkta düştü annesi.
Bak ya.
Parkta düştü. Senin haberin yok. Hala uyuyorsun.
Evet anne. Allah Allah, sen de bana şaka mı yapıyorsun kızım?
Oy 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 ne kadar tatlı kedi. Sen kedileri mi çok seviyorsun, köpekleri mi?
Evet. Ay, baba. Ay kalkalım ya yine de.
Havavları mı?
Ben kedileri daha çok seviyorum. Köpeklerden biraz korkuyorum ben.
Ben köpeklerden de korkuyorum. Şey, biz Petra'ya gitmiştik. Miskişar'dan gelince değil mi?
Evet.
Ondan sonra şey kurt köpeği gelmişti bizi yiyecek. Ben de o çubuk, iyi ki çubuk almışım attım.
Evet, çubuk. Lara'nın çubuk krakerlerini bitirdi. Çubuk krakeri atıyor Lara. Hapur hapur köpek hemen yiyor. Biz ilerliyoruz.
Köpek değil.
Koşa koşa arkamızdan geliyor.
Köpek değil, kurt köpeği.
Evet, kurt köpeği. Çünkü onlar kokuyu çok iyi alıyorlar. Lara'nın çubuk krakerinin kokusunu aldığı gibi Lara'nın peşini bırakmadı. Hamburgerimi yedim. Elinize sağlık. Alabilirsiniz. Bu bitti çöpüm.